Bir yasa çıkaracağız. Kentsel dönüşümün önündeki engelleri bertaraf edeceğiz bu yasayla diyorsunuz.
Ben İstanbul'daki otuz dokuz belediye başkanlığını arayarak bakanlığımıza davet ettim. Büyükşehir'de aradım, davet ettim. Bizim çalışmalarımızı, onların varsa eğer söyleyecekleri, ekleyecekleri şeyler varsa onları alıyorum. Herhalde on beş yirmi gün içerisinde bir e, ana çerçeveyi çizerim. Bunu müsait olursa kabinede de sunup Sayın Cumhurbaşkanımızın da diğer arkadaşların da görüşlerini alarak bir hükümet teorisi haline, tasarısı haline getirmeye çalışırım. Meclis eğer müsaitse, açılmışsa e, orada, yoksa biraz olağanüstü çağırarak işin önemine binaen bir yasalar silsilesini çıkarırız.
Neden böyle bir İstanbul'a özel yasa çıkarıyorsunuz?
iki bin on iki yılından itibaren bugüne kadar on bir yıl içerisinde İstanbul'da sekiz yüz bin kadar konutu dönüştürmüşüz. sekiz yüz bin konut yeterli mi derseniz yeterli değil işte. Bunu hızlandırmamız gerekiyor.
Çıkaracağınız yasayla o ihmalkarlıkları, o ağır davranmaları mı önleyeceksiniz?
Hayır, ondan ziyade e, bir takım e, engeller var. Bunları e, aşmak istiyoruz. Bir taraftan da işi hızlandırmak istiyoruz. Yani e, yasadaki şu anda mevzuatı uyguladığımız zaman e, bir takım pürüzler çok net karşımıza çıkabiliyor. Bazı kötü niyetli insanlar gidip dava açıp onu engelleyebiliyorlar. Benim eski bakanlık döneminde Fikirtepe'de ben bir faciayla karşılaştım mesela. Bir sürü insanlara vaatler yapılmış, insanlar müteahhitlerle anlaşmışlar, evlerini terk etmişler, bakanlık onlara kira ödüyor. Ama dümdüz alanlar bomboş tarla gibi duruyor, işe başlanamıyor. Birkaç orada gördüğümüz noksanlık vardı. Birisi şuydu mesela, aynı arsa üzerinde iki üç müteahhit anlaşma yapmış vatandaşla. Şimdi iki üç müteahhitin anlaşabilmesi, iş yapabilmesi mümkün değil. Bunu engellememiz lazım. Bu bir engel nihayetinde.
Ha, yasayla mı yapacaksınız?
E tabi, elbette ki. Medyaya çok konu olmuştu. Orada kocaman bir ada, zannedersem bine yakın insan hak sahibi. Ortada bir tane kullanılmayan biriketten e, tek katlı bir ev gecekondu. Ortada duruyor.
Adam diyor ki ben istemiyorum diyor.
Adam içinde de oturmuyor zaten.
Ama istemiyorum diyor sahip.
İstemiyorum diyor.
Peki ona engel olunamıyor muydu?
Olamadık. Herhalde iki sene öyle durdu. Dışarıda binlerce insan mağdur. Devlet de bir sürü para ödüyor. Onların kira parasını ödüyor. İnsanların evi yıkılmış. Dışarıda bekliyorlar. Fakat yapılamıyor bir türlü.
Bu tür örnek olayların yaşanmaması için yasayı mı değiştireceksiniz?
İşte şimdi yasada biraz daha işi kolaylaştıran, o tür kötü niyetli insanların önünü kesen ve bizim, bizim de işimizi hızlandıracak şekilde bir takım yasalar yapmamız lazım.
Siz yasayı bir an önce çıkarmak istiyorsunuz.
Kentsel dönüşümü hızlandıralım. Yani işin başından beri asıl yapmaya çalıştığımız o.